Kız bu Ali bu kadar parayı nasıl verdi?
Senin yaptığın gibi abla. Hani sen Mustafa abiden para almak için boşanını buluyorsun ya. E demek ki Esma abla da Ali'nin boşanını buldu.
Kız Esma! Çık haydi bir görelim.
Ay çok güzel olmuşsun.
Maşallah maşallah. Ne kadar güzel oldun kız. Bu boncuklar ne kadar güzel yakıştı.
Gerçekten olmuş mu?
Vallahi çok güzel olmuşsun.
Ay maşallah maşallah. İnanmaysan git de aynaya bak. Su gibisin kız, su gibi.
Ay niye böyle oluyor anlamadım ben. Elim ayağım titriyor.
Titrer titrer. Sevdalık böyle bir şey.
Bir de sen Ali'yi gör.
Ya.
Ya böyle oturup kalkay, oturup kalkay. <laughs> Kız dön bakayım bu fırfırlar, boncuklar, taşlar ne kadar güzel ya.
Oldu mu? Ha? Oldu mu?
Sen şunu bir tak bir de öyle bakalım.
Eyvallah kardeşim.
Tahir, ne diyorsun?
Yani.
Olmadı mı lan? Bol mu geldi yoksa?
Yani. Ulan seneye de giyersin. Üzülme.
Lan bol oldu değil mi ya? Bol oldu. Emanet gibi durdu, emanet.
Oğlum bir dur hemen celallenme, kafa yapayım seninle. Çok güzel oldu. Cuk oturdu üzerine.
Bu zaten alırken ha bunun fiyatını gördü. Böyle bir diye oturdu içine. Ama bu ses geldi ya.
Ya olur mu öyle şey? Ya zaten bir kere oluyor. Ben parasında pulunda değilim abi. Oldu mu olmadı mı? Bana bir şey söyleyin. Oldu mu olmadı mı?
Devrem oldu. Çok da güzel oldu.
Şş, bak. Öylesine söylemiyorsunuz değil mi? Oldu.
Oh Masay.
Ula biz bunu bir pataklayalım. Aklı başına gelir.
İlk önce ben vuracağım ağzının ortasına bir tane. Yüzüme vurmayın da.
Ha dünden razı.
Ula şu an bu her şeye razı, her şeye.
Tertip öyle deme. Gülme komşuna.
Tahir.
Hadi inşallah inşallah.
Oo, oldu baba.
Ula oldu, oldu da bırak artık da.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hazırsanız hadi nikahımızı kıyalım da.
Baba, bir şey demedin.
Ya sen bana baba dedi ya. Ben daha ne diyeyim sana?
Öpsene oğlum babanın elini ya.
Öpeyim baba.
Hadi gidelim, hadi gidelim Esma Hanım. Daha fazla bekletmeyelim da. Hadi.
Haydi.
Hadi bakalım.
Haydi. Öp ula.
Baba, ula güzel hamle. Aferin.
Benimkini öpeceksin.
Öpeyim baba.
Yürü, yürü.
Lan geri zekalısı ya.
Ben önden gideyim.
Ali'si kurban olayım. Hadi, hadi.
Hadi gel, gel hadi.
Allah bunu nasıl polis ettiler ya?
Yandı,
Ay maşallah maşallah benim güzel kızıma. Allah nazarlardan saklasın.
Oldu mu?
Oldu oldu. O dalyanda gideyim mi? Tahir'in arkadaşı olduğuna göre gidiyidir.
Gidiyor.
Ah iyi. <laughs> Canım benim. Oo.